Evet değerli arkadaşlar, zor günlerden geçiyor dünyamız, insanlık. Fakat Hazreti Mevlana'nın sözünü hatırlamak gerekiyor. Bugünlerde düşünüp gelişmek ve kendimizi yenilemek için aslında bize bir fırsat verilmiş diyebiliriz. Çünkü her şerden sonra bir hayır gelir diyor Cenab-ı Allah. Bu şerrin bize getireceği hayırları biraz düşünelim. Bol bol düşünecek evde zamanımız var değil mi? Evde kalarak bu virüsün yayılmasına hep birlikte Türkiye olarak, dünya olarak bir birlik olduk ve virüsün yayılmasını topyekün birlik olarak başarmaya, birbirimize mesajlar vermeye çalışıyoruz. Hazreti Mevlana ne kadar güzel söylemişti yüzyıllar öncesinde. Bütün insanlık görünmez zincirlerle birbirine bağlıdır diyor. Bir çocuğun gözyaşının bedelini bütün insanlık öder. Şu an gözyaşısı dökülen, gözyaşı döken birçok masum dünyada çocuğun, dökmüş olan çocukların, bebeklerin ne oluyor? Üzüntülerinin dünyaya yayılan enerjisi bize adeta bir sanki ceza gibi geri geldi. Öyleyse sadece iyi olmamız yetmiyor, iyiliğin yayılması gerekiyor, enerjinin pozitife dönmesi gerekiyor. Bununla ilgili yaptığım çalışmaları biliyorsunuz. İşte burada yine biyoenerjinin ne kadar önemli olduğunu tekrar görüyoruz. Çünkü biyoenerji hücre yenilemesi yapar. Bağışıklık sisteminiz sadece beslenilerek yukarı çıkamaz. Çünkü siz ruhsal, zihinsel ve akılsal bir varlıksınız. Evet, beden, bedeni gıdayla beslediniz fakat ruhsal enerjinizin yukarı çıkabilmesi için biyoenerjiye ihtiyacınız var. Hücrelerinizin enerjiyle çalıştığını unutmamanız gerekiyor. Bunun için yine bedeninizi beslemek ve bağışıklığınızı yukarıya çıkarmak, hücrelerin güçlenmesi için biyoenerjiye ihtiyacınız var. O zaman bir bir düşünelim. Her zaman bana hastalığı olmadan gelen öğrencilerimi çok çok daha fazla sevdiğimi söylerim. Çünkü şefkat tokatını yemeden önce Allah bize akıl verdi ve size akıl verdim, düşünmez misiniz diyor. Aklımızı başımıza alıp bugünlerden bu farkındalığı kazanarak ey Habibim ilim iste demesinin anlamı, insan ilim öğrendikçe Hazreti Ali'nin ilim Çin'de dahi olsa gidin alın demesi işte tam da bugünler yüzünden. Başımıza gelecek hayat boyu sayısız imtihan var ve bu imtihanda ilim öğrenmemiz gerekiyor. Bioenerji hücreleri yeniler arkadaşlar. Geçen gün parmağımın şurası inanılmaz derecede kötü bir şekilde, yani ikinci derece yanık boyutunda yandı. Buna iki şahit insan var. Yanarken Necdet Bey, e, sevgili İngiltere'de yaşayan danışanım, aynı zamanda kendisi Seyit'tir. Gerçekten bir Allah dostudur. Ofisimi ziyarete gelmişti ve onu kahve yaparken elimi yaktım.
Ve öyle bir acı tabii ki bir anda oluştu ve hemen şişti. Tam su toplayacak enerji vermeye başladım. Enerji verdim. Bir saat boyunca kendime yanan bölgeye enerji verdim ve ağrı kayboldu. Normalde öyle bir yanıkta benim acile gitmem gerekiyordu. Fakat hücre yenilemesi yaptı ve elimi o anda suya soktum. Enerji verdim ve suya soktum. Su ılınıyordu. O kadar içi yanmış durumdaydı ki elimi soğuk suya soktuğum andan itibaren resmen çok ılık bir su haline geliyordu su. Yani içindeki yanma devam ediyordu. Çok yüksek bir ısıya, yani normal ateşten daha yüksek bir elektrik ısısına ellerimi dokundurdum. Hatta yanlışlıkla ittim, yani resmen yaktım. Ee, bu o anda kafa dalgınlığından oldu. Aslında bana çok büyük bir de e, bilimsel çalışma oldu. Ben bir saat enerji verdikten sonra yine ara ara birer saat birer saat enerji vererek sabah kalktığımda elim su toplamadan nısırlaşmaya başladı. Yani ertesi sabah Faruk Avlanmaz, aile hekimi öğrencim beni ziyarete geldiğime elimde baktığında hocam bu bir aylık bir iyileşmeye tekamül dedi. Öyle hızlı bir iyileşme olmuştu ki geceden sabaha kadar verdiğim biyoenerji sayesinde sabah baktığımızda parmağımda hiçbir ağrı yok. Sertleşmiş su toplaması gerek, su toplayıp patlaması gereken yara sertleşmiş, kabuk bağlar gibi nasırlaşmış, içeriden içeriden iyileşmeye devam etti ve tam bir hafta sonra o kabuk da attı. Şu anda çok çok hafif bir iz kaldı. Şimdi burada ben ve benim yanımdaki birçok insan bu iyileşmenin ne kadar hızlı olduğuna şahit oldu. Bu neyi gösteriyor? Hücre yenilemesi, yani bağışıklık sistemini çok yukarı çıkardığını, hatta mucizevi bir şekilde yukarıya çıkarttığını, bir, bir buçuk ayda iyileşmesi gereken şifalanmanın bir hafta içerisinde gerçekleştirdiğini bize ne yaptı? Kanıtladı. Ve tabii sayısız hasta üzerinde gerçekleştirdiğimiz şifalandırmalarda çok hızlı bir iyileşme görüyoruz. Bu iyileşmeleri siz de yaşayabilirsiniz. İlla koronavirüs gibi virüsler başımıza gel, geldiğinde ilim öğrenmeye çalışmayalım lütfen. Bu virüs bize ders versin, ilim ve bilim öğrenerek insanlığın birbirine pozitif anlamda kenetlenmesi gerekli olduğunu lütfen artık anlayalım. Bir insan dünyada herhangi bir savaş olduğunda, herhangi bir üzüntü olduğunda zannetmeyin ki o negatif enerjiler bize dokunmayacak. Yani bana dokunmayan Yılan bin yaşasın deyimi tamamen şeytanın kandırmasıdır. Bütün insanlık iyi olsun dememiz gerekiyor. Bu iyilik ve dualar, güzel temenniler bütün kainatı ne yapıyor? Güzelleştiriyor. Çünkü Cenab-ı Allah benim kullarım beni dinliyor, pozitif oluyor, birbirine yardım ediyor. Yani Vel Asr suresindeki gibi sabırlı oluyorlar, birbirlerine destek oluyorlar, iyilik yolunda ilerliyorlar. Onlar asla hüsran olmayacak diyor. O zaman ne yapmalıyız? Salih amel işleyen, sabırlı, tevekküllü, birbirine destek olan, düşmüşü elinden tutup kaldıran kullar olmalıyız. O zaman bu tip hastalıklar hiç bize uğramaz. Gelse de teğet geçer, çok çabuk bir şekilde kurtarılırız. Cenab-ı Allah hayırla da şerle de bizi deniyor. Arkadaşlar lütfen ilim öğrenelim. Hazreti Ali'nin dediği gibi ilmi Çin'de dahi olsa gidip alalım. Hücre yenilemesi bağışıklarımızın devamlı güçlü olması için, zihnimizi olumlu yönetebilmemiz için biyoenerji uzmanlığı eğitimime bekliyorum sizleri. Lütfen illa hasta olunca değil, hasta olmamak için kendimizi geliştirelim ve yetiştirelim. Bioenerji uzmanlığı eğitimimle bunu çok kısa zamanda sağlayabilirsiniz. Amerika'ya, İngiltere'ye, hatta şu an oturduğum yerden Konya'ya ve çeşitli illere, Adana'ya uzaktan şifalandırma ve eğitim yapabiliyorum. Neden böyle bir ilmi siz de öğrenip kendinize, çevrenizi, hatta dünyayı güzelleştirmek için kullanmıyorsunuz? Lütfen ilmi Çin'de bile olsa gidin alın dediği gibi Hazreti Ali'nin, ben size ilim öğretmeye hazırım. Sevgiler.